CEPTETEB kullanmaya nasıl başlanır? Google Play'de bulunan CEPTETEB uygulamasını yükleyin. Mobil bankacılık sekmesine tıklayın. Kullanıcı kodunuzu ve parolanızı girin. Pininizi ister rakamla, ister çizimle belirleyin. T E B internet şubesine girerken PIN kullanma tercihinizi yapın. CEPTETEB'le pratik bankacılığa hoş geldiniz. CEPTETEB PIN'i nasıl belirlenir? CEPTETEB uygulamasında iki farklı yöntemle PIN'inizi belirleyebilirsiniz. Çizimle, rakamla. Aktivasyon adımlarında rakam ile PIN belirleme ekranı karşınıza çıkacaktır. Dilerseniz PIN belirleme ekranında çizim ile sekmesini tıklayarak belirleyebilirsiniz. PIN'inizi belirledikten sonra devam butonuna basarak ilerleyin. Bir önceki adımda çizdiğiniz PIN'i tekrar girerek PIN'inizi onaylayın. CEPTETEB mobil bankacılığa girerken veya cep pratik şifre üretirken artık belirlediğiniz PIN'inizi kullanmalısınız.